Merhaba, ismim Emrecan. Yalova Üniversitesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim. Kız arkadaşım bir yıl öncesinde çölyak tanısı kondu. Burada da üniversite öğrencisi. Şu anda da glutensiz gıda bulmakta çok zorlanıyoruz. Araştırma yaptığımda şehir içinde Engelsiz Kafe'nin çölyak mutfağını duydum. Hemen geldim. Buraya geldiğimde çok heyecanlandım çünkü daha önce böyle bu tarz gıdalar hiç bulamıyorduk. Buradan Yalova Belediyesi'ne ve Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel'e çok teşekkür ediyorum.
Mutfağımızda glutensiz ürünlerimizi hazırlarken hem donuk olarak hem de ısıtarak taze bir şekilde servise sunuyoruz. İsteyen arkadaşlarımız donuk olarak da tercihlerini yapıyor. Bu şekilde paketliyoruz. Yalova'da eğitim gören tüm Çölyaklı üniversite öğrencilerimizi Engelsiz Kafe'de bulunan glutensiz mutfağımıza hepinizi bekliyoruz.